Herkese merhaba. Bu videomuzda Revit'i öğrenci sürümü olarak nasıl kullanabiliriz, öğrenci hesabı nasıl açabiliriz, bununla ilgili bilgiler vereceğim. Hemen başlayalım. Google'a Autodesk Student yazdıktan sonra ilk çıkan sayfaya tıklıyoruz. Burada hangi programı indirmek istediğimizi seçiyoruz. Biz şimdi Revit indireceğiz ama diğerleri için de aynı yolu izleyebilirsiniz. Revit'e tıkladık. Burada öğrenci hesabınız yoksa önce öğrenci hesabı oluşturmanız lazım. Create Account'a tıkladık. Burada ülkemizi seçiyoruz. Öğrenci. Burada üniversiteyi seçebilirsiniz. Burada doğum tarihinizi doldurun. Şöyle yapalım ki öğrenci olduğumuzu anlasın. Burada adınızı, soyadını yazıp, mail adresinizi yazıp, parolanızı da yazıp ondan sonra hesabınızı oluşturmuş olacaksınız. Benim şimdi hesabım vardı. O yüzden hesabınız varsa buradan giriş yapacaksınız. Evet, girişimizi yaptık. Şimdi versiyon soruyor. Hangi versiyonu indirmemiz gerektiğini soruyor. 2019 kullanıyorum ben ama diğerleri için de indirebilirsiniz. 64 bit sistem, İngilizceyi seçelim. Bize mail gönderecek. Ama bundan önce bizim sistem gereksinimlerimizi karşılıyor mu program, onu öğrenelim. Şuradan Türkçe'ye çevirelim. Evet, şuradaydı. Sistem gereksinimlerine tıklayalım. 2019 indirecektik. Burada Windows'un hangi sürümlerini kullanabileceğimizi söylüyor. Windows 8, Windows 10. Çünkü bazıları Windows 10'da çalışıyor sadece. O yüzden işletim sisteminize uygun olanı indirmeniz lazım. Burada bilgisayarınızın özellikleri onu karşılıyor mu? Onları kontrol etmeniz lazım. Çünkü karşılamasa da indiriyor ama yüklemiyor. Şimdi buraları geçelim. Buradan şimdi kur dediğimiz zaman bize bir indirme bağlantısı verecek. Burayı kabul edip yüklemek dedikten sonra bir indirme bağlantısı verecek. Ben de şimdi yüklü olduğu için indirmeyeceğim onu. Ondan sonra zaten ileri ileri diyerek programı kuruyorsunuz. Bayağı bir uzun sürüyor. Bir saat falan sürüyor. Programı kurduğunuzu varsayıyorum.
Açılışta böyle bir ekran gelecek. Eğer Project bölümünde template'ler yani şablonlar yoksa veya Families'te new dediğimiz zaman buralar boşsa demek ki siz kurulumu doğru yapmadınız. Kurulum yaparken işte hangi kütüphaneyi seçmeniz gerektiğini işaretlemediniz veya işinize yarayacak olan kütüphaneyi işaretlemediniz demek oluyor. Bununla ilgili de bir çözüm olarak iki çözüm var aslında. Yine Google'a Templates Download yazıyoruz. Burada hangi versiyonunu kullanıyorsanız 2019 olduğu için ben 2019'u seçtim. Burada biz genelde metrik kullanıyoruz. Buradan da metrik olanı yani templates, family templates şablonunu indirirseniz bu da 1.7 GB'mış. Bunu da indirdikten sonra yine kuruyorsunuz. Bu sefer gelmiş oluyor. Burada bir sürü ülkenin var tabii, şimdi beni sadece Türkiye'den izlemiyorsunuz. Size uygun olanı seçiyorsunuz buradan. Biz metrik kullanıyoruz Türkiye'de genelde. O yüzden bunu indirip kurabilirsiniz. Yine olmadıysa denetim masasından programı kurduğunuz zaman program kaldırdan geliyorsunuz. Buradan Content Libraries'te çift tıkladığınızda eksik olan family templates'lerinizi veya şablonlarınızı kurabileceksiniz. Burada kaldır, onar ve ekle gibi seçenekler var. Ekle veya çıkar gibi. Buraya bastığınızda evet, açılması biraz uzun sürüyor. Evet, böyle bir pencere geliyor. Burada siz zaten yanlış yüklediyseniz bunlar onay işareti olmayacak. Belki bir tanesinde olur veya işte böyle aşağıda gördüğünüz gibi. Burada bizim genellikle kullandığımız şu ikisi. Ama ben böyle birkaç tane daha seçiyorum ki geniş olsun diye. Burası yani Revit'i açtığınızda kütüphane yüklemek istediğinizde örnek kütüphane hangisi olsun diyor. Yani mesela tıkladığınız bir vana seçeceksiniz. Hangi kütüphaneden, hangi ülkenin kütüphanesinden ilk size vanayı göstersin diyor. Biz burada metrik seçiyoruz genelde. Bu şurada new dediğimiz zaman şurası oluyor. Yani şimdi buraya bir sayfa geldi. Biz tamamını bundan ibaret zannediyoruz ama aslında öyle değil. Family Templates'e geldiğimiz zaman buradan hangisini kullanmak istediğinizi seçebilirsiniz. Genelde şöyle oluyor. Bunlar bize uygun oluyor. Yani şuradan bahsediyor.
Burası buradan bahsediyor. Next dedikten sonra bunu zaten yükleyecek. Bu işlem de bu kadar oluyor. Bundan sonra bunları yükledikten sonra, bu işlemleri yaptıktan sonra kütüphaneleriniz ve şablonlarınız yüklenmiş olur. Sorunsuz bir şekilde kullanırsınız. Yapamadığınız yer olursa bana mail atabilirsiniz, yorumlara yazabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.